Merhaba, bugün voleybolda sistemler konusunu işleyeceğiz. İlk olarak 3-3 sistemden başlayacağım. Pasör kaçırılmadan 3-3 sisteme baktığımızda 3 smaçör ve 3 pasör göreceğiz. 3 smaçör 3 pasör sisteminde örnek veriyorum, bu pasörün sadece pas verecek olan kişinin bu smaçör olduğunu düşün. Bu pasörün de buna smaç dağıttığını düşün. Bu pasörün de buna smaç dağıttığını düşün. Çünkü burada her smaçörün kendine ait bir pasörü vardır. Bu yüzden bizim için ön bölgede hücum sayımız bir tane olur. Çünkü bu pasör sadece bu smaçöre pas dağıtacak. Örnek veriyorum, bir tur daha döndüğümüzde bu sefer ne olacak? Bunun eşi buydu. Bu pasör buna smaç dağıtacak. Yani kısacası bizim için 3-3 sistemde herkesin kendi pasörü vardır ve herkes kendi eşine smaç, pas kaldırır ve smaç atar. 3-3 sistemin dezavantajı ön bölgede her zaman bir sistem olur. Bir hücum olur. Fark ettiyseniz pasör hep ön bölgede olduğu için arkadan kaçma gereği duymaz. Çünkü öne gelen pasör kendi smaçörüne pas dağıtır. Gelelim şimdi bir de 4-2 sisteme. 4-2 sistemde ise bizim için 2 tane pasör, 4 smaçör olmasından bahsedeceğiz. Modern 4-2'den farklı olarak bizim için hücum sayımız şimdi kaça çıkmış oldu? 2'ye çıkmış oldu. Neden? Çünkü buradaki pasör bu iki smaçörü de pas dağıtacak. Yine mesela iki pasör birbirlerine çapraz duruyorlar. Örnek veriyorum, bir tur daha döndüklerinde ne olacak? Bu sefer pasör bu oldu. Yine ön bölgede 2 hücum. Yani ön bölgeye her daim bir pasör geldiği için pasör kaçırılmaz. Modern 4-2'ye gelecek olursak ise modern 4-2 artık bizim modernleştiğimiz. Yani diyor ki hangi iki pasörden hangisi arkaya gelirse o arkadan kaçsın. Bu yüzden pasör kaçırılarak oynanılan bir sistem olur. Pasör kaçsın çünkü ön bölgede ben diğer pasörü de kullanarak 3 hücuma çıkmak istiyorum diyor. 3 hücum. Bu da modern 4-2'nin sistemi. Gelelim 5-1 sisteme. 5-1 sistemde diyor ki bizim diyor sadece diyor bir tane pasörümüz olsun ve diğerin hepsi diyor smaçör olsun diyor. Yani pasör arka bölgedeyken hep ne yapıyor? Öne kaçıyor. Bu yüzden pasör kaçırılarak oynanan bir sistem. 5-1'in tek farkı, tek kötü dezavantajı, farz et ki döndüğünü, saat yönünde döndüğünü varsayalım. Pasör ön bölgeye geldi. Ne oldu? Ön bölgede sadece 2 hücum oldu. 5-1'in tek dezavantajı pasör ön bölgeye geldiğinde hücum sayısı 2'ye düşer. Yani baktığımızda bizim için aslında biz 5-1 sistemi en çok kullandığımız sistem 5-1 olarak da düşünün. Orta oyuncular vesaire bu sistemde oynatılıyor. 6-0'a geldiğimizde hepsinde S yazdığına bakma. Hepsi diyor ki biz hem pasörüz hem smaçörüz. Bizim için sadece bir numaraya gelen kişi Pasör olsun ki biz her zaman ön bölgede 3 tane hücuma çıkalım diyor. Yani 6-0 sistemi bizim için hep ön bölgede 3 hücuma çıkarılan bir sistemdir. Farz edelim ki bir tur dönsünler. Şimdi pasör kim oldu? Bir numaraya kim geldiyse o oldu. Ama çok ütopik bir sistemdir. Çünkü bütün oyuncuların birbirlerini tanıması güçtür. Ve arka bölgedeki mesela 6 oyuncunun hepsinin de mükemmel pas yetisi, mükemmel smaç yetisi olmayabilir. Bu yüzden ütopik bir sistemdir diyoruz. Sistemlerimiz de bu şekilde.